Yani Mustafa Balbay'ın eleştirileri antidemokratik bir yöntemle, özellikle 360 arayışıyla bu transferler yapıldı ifadesi ne, sizin yorumunuz nedir Kadir Bey? Ve tabii elbette başlarken sorduğum soru, yani bu kongreyle ortaya çıkan fotoğraf AK Parti'nin bundan sonraki değişim süreci ve vizyonuna ilişkin.
Şimdi Serap Hanım, bir siyasi partinin milletvekili sayısını artırması hiçbir şekilde antidemokratik olarak değerlendirilemez. Yani o 360'ı yakalamak, 400'ü yakalamak, isterse de 600'ü yakalamak için siyasi manevralar veya hamleler yapar. Ve bunun için de muhalefetin içerisinde bulunduğu boşluktan da faydalanması gayet doğaldır. Çünkü siyasetin doğasında bu var. Şimdi bunu antidemokratik olarak görenler, bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçenleri antidemokratik bir yaklaşım olarak değerlendirip bu transferlerin gayrimeşru olduğunu söyleyenler, geçmişte İYİ Parti'ye gözleri yaşlı 15 milletvekili gönderdiler. Yakın zamanda Deva Partisi'nden bir milletvekili transfer ettiler. Yine aynı şekilde kendi milletvekillerini Saadet Partisi'ne ve Gelecek Partisi'ne gönderdiler grup kursunlar diye. Aynı şekilde Demokrat Parti'den yakın dönemde iki milletvekili transfer ettiler. Aslında yadırganması gereken durum bir ittifakın içerisinde, ittifakı oluşturmuş partiler içerisinde bu denli geçişler ve transferler sağlamaktır. Yani siz ittifak halindeyseniz hedef birliği yapmışsınız demektir ve aynı amaca hizmet ettiğinizi söylüyorsunuzdur. Çünkü bunun için bir araya gelmişsinizdir. Bütün bunlar ortadayken bir siyasi partinin kendi ittifak ortağından başka bir milletvekilini kendi partisine almasının veyahut da transfer etmesinin izah edilecek bir yanı olamaz. Ancak bir ittifakın başka bir ittifaktan bir milletvekilini transfer etmesi veyahut da partisine katması evet çok önemli bir hamledir ve kayda değer bir hamledir. Bu şunu söyler: ben bulunduğum ittifaktan artık bir fayda göremiyorum. Bulunduğum ittifakın ülkeme veyahut da ülkemin siyasetine bir fayda vereceğini düşünmüyorum. Bunun için diğer ittifaka geçiyorum diyebilir <laughs> ve maharet de zaten budur. Diğer ittifaktan milletvekilini kendi safına çekebilmektir. Siyasette maharet budur. Yani ama kendi ittifakının içerisinde bir partiden başka bir partiye geçmek bir maharet değildir ve bunun ne siyasette ne de toplumda da zaten karşılığı yoktur. Şimdi bunlar eleştirilebilir. Eleştirenler de olur. Ya milletvekilleri niye kendi partisinden istifa edip başka bir partiye geçiyorlar? Ona oy veren seçmenler bulundukları partide oldukları için oy verdiler. Başka bir partiye geçsin diye değil şeklinde eleştiriler de olabilir.
Siz nasıl yaklaşıyorsunuz? Yani bunun siyaset etiği bakımından bir kuralı var mı yani? Ben bu partiden vaatte bulundum. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2013'teki bir konuşmasından alıntılayarak da bunu paylaşıyorlar. Görmüşsünüzdür. İşte partiden ayrılan vekillikten de ayrılmalı. Siyasette ideali budur cümlesi üzerinden de. Ya bunun çerçevesi nedir? Dediğiniz gibi siyasette geçmişte de hep transferler gördük.
Siyaset etiği tarafından baktığınızda sizce ne olmalı? Burada sıra dışı buluyor musunuz bu geçişleri?
Yani bence tabii ki ben o milletvekilinin seçmene oy istemeye giderken ki sahiplerinin aynı şekilde devam ettirmesi taraftarıyım ve bunu yaparken partisiyle yollarını ayırabilir. Partisiyle uzlaşmaz bir tavır içerisinde girebilir dönem içerisinde ve kabul etmediği bir politikalarla karşılaşabilir. Ancak burada yapacağı şey de bağımsız kalmaktır. Yani ya milletvekilliğinden istifa edecek bir başka partiye geçmeden ya da bağımsız kalması gerekir. Ancak onun hizmet etme, millete hizmet etme ideali başka bir partide kendisi adına vücut buluyorsa bunun da geçmesini engelleyecek zaten ortada yasal bir düzenleme yok. Onun için bir siyasi etik yasasına ihtiyaç olduğu uzun dönemdir zaten vurgulanıyor. Sadece bu milletvekili transferleriyle alakalı değil. Yerel seçim dönemlerinde de aynı şey yaşanıyor. Yerel seçimlerden sonra da aynı şey yaşanıyor. Belediye meclis üyelikleri tarafında kent uzlaşısı çerçevesinde yapılan pazarlıklarda aynı şey yaşanıyor. Onun için bir siyasi etik yasasının gelmesine zaten bir ihtiyaç var. Ancak şunu da görmemiz lazım. Seçmenin yakın zamanda yaşamış olduğu büyük bir travma var. Ya bu travma altılı masa travması. Yani bir araya gelip bu ülkede parlamenter sisteme geçeceğiz diyenlerin aslında bu ülkeyi yönetme idealinin ülkedeki makamları paylaşmaktan öteye geçemediğini gören bir seçmen kitlesi oluştu. Ve bu seçmen kitlesi altılı masanın orada masaları dağıtma veyahut da o masaya oturup oradan kalkma yönündeki iradesinin bu ülkedeki taleplerinin, yani seçmenin kendi taleplerinin önüne geçtiğini gördü. Yani bu ittifaka mensup o partilerin, altılı masaya mensup partilerin kendi milletvekilleri tarafından da itiraf edildi zaten. Allah iyi ki iktidar yüzü göstermemiş bu ittifaka, altılı masaya. Yoksa ülkenin hali nice olurdu diyenleri çıktı işlerinden. Ve gerçekten de bir müddet sonra Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun veyahut da diğer parti genel başkanlarının birbirlerine yönelik hançerlendim, ihanet edildim, ihanete uğradım, engellendim gibi açıklamalarıyla seçmenler yüzleştiler. Ve bu yüzleşme altılı masayı 31 Mart yerel seçimlerinde CHP'nin İYİ Parti üzerinde operasyon yapmasına kadar götürdü. İstanbul'da ve Ankara'da gördük biz bunları. Yani birçok ilçe başkanı, il başkanı istifa ettirildi. Belediye meclis üyeleri istifa ettirildi ve bunlar ne karşılığında yapıldı? Bunu da görmek lazım.